İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine bu kez. La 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 lay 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 lay. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine bu kez. Bu defa. <laughs> Kuzu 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 kuzu. Ya amma bir ettiniz kardeşim ya. Neymiş bu yumurta muhabbet? İyi ki öğrenci çocukcağızlar bir iki yumurta attılar protesto için kardeşim. Ya ne olacak? Ne büyütüyorsunuz? Gündemimiz buna mı gebe kaldı kardeşim? İşte kuzu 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 kuzu. Nedir kardeşim kuzu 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 kuzu? Allah Allah ya. Attılarsa attılar ya birkaç tane yumurta ya. Allah Allah, nedir ki kardeşim ya? Ya ne kuzusu kardeşim, ne ne yumurtası ya? Bırakın artık bu sucuklu yumurta muhabbetlerini, menemen muhabbetlerini, kavurmalı yumurta bilmem ne. Bırakın kardeşim bunu. Ya Allah'ım ya, kuzu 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 kuzu. <laughs> Bakın kardeşim, ben size bir güzellik yapacağım. Bak aha bak. Ne bu yumurta? Bak şimdi. Ha atıyor. Nereye? Oraya. Bak dur, iyice bak. Güzel güzel bak kardeşim, iyice bak. Bak. Hop. Aha kırılmadı. Kırıldı lan kırar. Al yumurta. Hadi. Kuzu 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 kuzu. Bak hop. Aha bak bak bak. Aha aha aha. Gel iyice bak. Anam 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 bak. Gördün mü akıyor. Ya. Bak yetmedi mi? Bak al. Kuzu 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 kuzu. Atıyorum. Benim duvarım, benim dolabım kardeşim. Bana ne? Sonra temizliği çağıracağım, temizleyiciyi. Vereceğim elli kağıt fazla al. Al kuzu kuzu. <laughs> Nedir kardeşim, size mi soracağım? Param bol. Yumurta atıyorum kardeşim duvarıma. İstediğim gibi atarım. Kuzu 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 bak hop. <laughs> Bak kardeşim bak nasıl akıyor bak. Şapır şapır maşallah. Ee, gördün mü yumurtayı? Kendi evimde kendimi protesto ediyorum kardeşim. Bunlar tavuğun kıçından çıkan malzemeler kardeşim. <laughs> Allah Allah, al attım al ha, bunu da attım ha. Kardeşim hey Sevilcan. Ya şuradan getir birkaç kutu daha yumurta. Burada kıracağım ya, havam yerinde ya. Yunanlı yere tabak atıyor, ben yumurta kıracağım. Getir kardeşim daha kutu kutu yumurta, kuzu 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 getir. <laughs>